Merhaba, Bekar Mutfak sunar. Bugün sizlere somon kızartma yapacağım. Malzemeler: iki tane önceden kesilmiş somon ve yeteri kadar ayçiçek yağı kullanacağız.
Öncelikle tavamızın altını yakıyoruz. Tavamızın altı yandı şu anda. Evet, tavamız ısınıyor.
Tavamız ısındı. Şimdi ise tavamızın içine yeteri miktar kadar yağ koyuyoruz.
Evet, somonlarımızı tavamıza koyduk. Isınmış yağda şu anda kızarıyorlar. Üstümüzü örtüyoruz ve altını biraz daha açıyoruz. Evet, hafif kısık ateşte somonlarımız pişiyor. Somonlarımız pişmeye devam ediyor. Gördüğünüz üzere şu an üstündeki plastik pişirme şeysini içine çekmiş durumda. Evet. Kaldırmayalım yine de. Böyle devam edecek arkadaşlar.
Ve somonlarımız pişti. Servise hazır. Dilerseniz somonların yanına patates püresi koyup servis edebilirsiniz. Bon appetit. Afiyetle yiyin. Enjoy your meal. Afiyet, bal şeker olsun.